Çok merak ediyorum. Bir baksam mı ki? Çok merak ediyorum ama. Bir gidip bakayım bari. Yavaşça. Yavaşça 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 gidelim gidelim gidelim. Ay, çok heyecanlıyım.
Demek evime girdin sen küçüğüm.
Aa, sen de kimsin?
Ben Cadı Deryoş. Ne işin var senin benim evimde?
Hiç kork.
Çabuk söyle bana bunu. Cadının evine girmek büyük bir cesaret ister.
Allah'ım hiç korkmuyorum. Hiç korkmuyorum senden.
Neden korkmuyorsun? Yüzüme baksana yüzüme. Ne kadar korkunç olduğumun farkında değil misin? Yüzüme bak, benden herkes korkar. Brookhaven köyündeki herkes benden korkmalı.
Sen bence çok komiksin.
Hiç komik miyim ben? Küçük kız. Ben komik falan değilim. Ben korkuncum. Evimi görmüyor musun? Bak bak bak, her yer karanlık, pis kutular var. Görüyor musun? Bu evi ben özel tasarladım. Brookhaven köyünde benim gibi evi olan asla yok. Bak bakayım.
Ben hiç senden korkmuyorum. Sen çok ama birazcık korkabilirim.
Kork benden, kork. Şimdi takip et beni. Seni evimi gezdireceğim. Bak bakayım korkunç mu değil mi? Gel diyorum, takip et beni. Bu evden benim iznim çı- olmadan çıkmanın imkanı yok. Gel gel gel. Yatak odasına bak. Hiç Brookhaven köyünde böyle bir yatak odası olan gördün mü? Herkesin beyaz, fresh bir evi var. Benimki kapkaranlık. Bak bak. Bak. Ve evimin her yeri pislik. Örümceklerle dolu evimin her yeri. Görüyor musun evimi?
Aa, çok korkunçlar.
Korkunç olduğunu anladın mı şimdi?
Evet anladım.
Gel bakayım şimdi başka yerleri de gezdireyim sana. Daha çok kork.
Aa, olamaz. <laughs>
Nereden gideceğiz? Şuradan gidiyoruz. Ev o kadar büyük ki. Gel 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 gel, merdivenlerden geri çık. Ben yanlışlıkla düştüm. Gel bakayım diyorum sana küçük.
Geliyorum.
Bak şimdi buradan böyle gidiyorsun. Piyano var. Ben geceleri bu piyanoyla korkunç korkunç şeyler çalıyorum. Bak bakayım, bak burası.
Ya.
Gördün mü? Burası da kapkaranlık.
Ben artık burada mı yaşayacağım?
Evet, bu eve giren burada yaşar. Senin artık çıkışın yok bu evden.
<laughs> Sana bakmak istemiyorum. Gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Gidemezsin. Çıkışlar yok.
Kapı kilitli.
Kapıyı kilitledim. Gördün mü? Ha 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 ha. Burada benden izinsiz asla bir şey yapılmaz. Burası Brookhaven köyünün en korkunç evi. Daha önce söylemiş miydim ben bunu?
Hayır.
Söylemiştim, söylemiştim. Korksana benden.
Korkuyorum, tamam tamam.
Gel bakayım buraya, neredesin?
Aşağıdayım burada.
Benden izinsiz çıkamazsın dedim bu evden.
Çıkmıyorum, çıkmıyorum. Oturuyordum koltukta. Seni dinliyorum.
Evet, gel şimdi şuraya. Bir tane piyanodan bir şey çal bakayım. Becerebilecek misin küçük sarı şey?
Piyano mu? Piyano.
Senin annen baban nerede bakayım?
Benim annem babam yok.
Sana hiç kimse demedi mi başkalarının evine girilmez diye?
Demedi. Annem babam yok ki benim.
Nerede yaşıyorsun o zaman?
Ben sokakta yaşıyorum.
Brookhaven köyünde kimse sokakta yaşayamaz.
Yaşar.
O zaman gel benim arkadaşım ol ya sen. Zaten ben yalnız yalnız takılıyorum burada. Bir de sıkılıyorum biraz da. Ona buna kötülük yapmaktan e, çevremde hiç kimse kalmadı. Karşımdaki eve e, şey aldı, Pamuk Prenses aldı. Sonradan canı sıkıldı, kaçtı gitti ona kötülük yaptığım için.
O zaman ben de mi siyah giyineyim?
Evet, senin de siyah giyinmen lazım. Cadılığın kuralı budur.
Hemen, hemen bekle bekle bakmayın bana, bakmayın.
Ben aslında kötü birisi değilim. Ama yüzüm o kadar korkunç gözüküyor ki herkes beni kötü birisi olarak zannediyor.
Üzüldün mü?
Evet, üzülüyorum tabii ki. Baksana aslında çok iyi biriyim. Gözlerime bak, gözlerime. Hiç kimseyi pişirip bile yemedim ben ya.
Şöyle hemen. Sen yemedin mi?
Yemedim tabii ki.
Aslında sen çok kötü birisin.
Birisi değilim diyorum, birisi değilim. Kötü birisi olsaydım seni tencereye koyar pişirip yerdim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya ama kafanda senin cadı şeyi var. Seni nasıl böyle yaptı?
Ben kendi kendime yaptım böyle, insanlar beni korkunç korkunç görsünler, bana zarar vermesinler istedim. Gel şimdi bakayım, sana kocaman bir tencere göstereceğim. Gel buraya gel. Mutfak neredeydi?
Galiba şurası.
Mutfak burası. Kocaman bir tane tencere var. Baksana ben bile içecekler içiyorum ya. Cadılar böyle içecek içer mi? Tencere yok mu bu evde tencere?
Hep hep siyah şeyler yer cadılar.
Evet, gel bakayım şurada ellerini bir yıka. Foşur foşur. Seni daha güzel yiyebileyim.
Ne? Kaç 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 kaç.
Ne sandın ya? Ne sandın? Cadılar çocukları yer diyorum sana. İnanmıyor musun bana? Şaka yaptım, şaka şaka. Gel bakayım buraya.
Yalancı.
Şaka yaptım sana. Gel bakayım. Hmm, dışarıda çıkamıyorsun. O iyi oldu. Bak burası benim depom. Burada hiç kimseyi böyle yiyip yiyip koymuyorum buraya. Gizli gizli tutmuyorum burada. Hiç kimse yok. Görüyor musun beni?
Görüyorum.
Hadi gel çıkalım şimdi.
Nereden girmiştik? Şuradan mıydı? Gel bakayım.
Şuradandı.
Gel. Sana artık bundan sonra yaşayacağın odanı göstereceğim.
Bu da ne?
Siyah giyindin mi?
Buraya ne çıktı böyle? İskelet mi bu?
Hani? Aa, geçen gün bir tane iskeletor oyuncak almıştım. O iskeletorun oyuncağı.
O, o kadar...
İ- İnsan, insan falan değil ha. Korkmana gerek yok. İnsan falan değil. Ben insanlara yemiyorum.
Sana inanmıyorum.
Baksana, baksana. Hiçbir çocuğa mı benziyor?
Ben ama ama boyu küçük.
Kaçamazsın. Gel buraya diyorum sana. Olabilir İskeletoru. Onun adını ben yalnızlıktan sıkıldığım için İskeletor koydum. O benim arkadaşım.
Onunla, onunla mı oynuyorsun?
Evet, onunla oynuyorum. Oyuncak gibi bir şey. Baksana baksana. Hiç insana mı benziyor? Dişlerine falan bak.
Sen kötü biri ol, sen kötü biri olduğun için kötü bir oyuncak almışsın herhalde.
Evet, tabii ki kötü biri olduğum için kötü oyuncak aldım. Barbie bebekle oynayacak halim yoktu ya.
Oyna. <laughs>
Oynamam Barbie bebekle falan. Yoksa insanlar bana cadı demez ki.
Aha.
Pamuk Prenses der.
Senin evini var.
Pamuk Prenses'i hiç sevmem. Nefret ederim Pamuk Prenses'ten. Herkese iyilik yapıp durur. Ne biçim, ne biçim birisi?
Bu ne ama? Bu bir, bu bir insan değil mi?
Hangisi hangisi?
İşte buradaki.
Nerede ki? Hayır diyorum, İskeletor onun adı, İskeletor.
Bu bu. Yeşil.
Hangi yeşil olan? Hayır hayır, o maket maket. Yoksa ben onu yiyip de koymadım oraya.
Hmm.
Bir de bir de şeyi hiç sevmiyorum. Yan komşum Pollyanna var ya, yan komşum.
Pollyanna.
Evet, Pollyanna'yı hiç sevmiyorum. Gel büyük anneme iyilik yapalım. Dedeme iyilik yapalım. Yan komşuya yemek götüreyim. Kurda iyilik yap, iyilikler yapayım. Bu nedir ya? Herkese iyilik iyilik yapılır mı?
Sen galiba, sen galiba geceleri burada yatıyorsun.
Nerede yatıyorum?
Gel.
Göster bakayım. Bilebilecek misin benim nerede yattığımı? Neresi orası? Burası mı?
Evet.
Hayır, burada yatmıyorum ya. Ben kötü birisi gibi gözüküyorum. Aslında kötü birisi değilim diyorum. Gel. Sadece iyilik sevmiyorum. Bak işte şurada var ya, işte bu yatak odasında yatıyorum.
Hani.
Şurada, burada böyle silip silip yapıyorum işte bak.
Bekle.
Bak gece yatarken de yüzüm böyle gözüküyor.
Sana, sana,
Beni görürsen korkma sakın.
sana kötülüklerde yardımcı olabilirim.
Ne? Sen de kötü birisi miydin aslında yoksa?
Evet.
Gel bakayım buraya. Hemen siyah kostümünü niye giymedin? Benim gibi siyah olman lazım.
Siyah. Siyah, siyah, siyah. Ne giysem ki?
Evet, siyah Wednesday kıyafeti falan giy. O kız da çok korkunç birisi var ya. Benden korkunç olmasın, o da korkunç işte.
He.
Baksana yüzüme ya, ne kadar seviyorum yüzlerimi. Kaşlarım bile hiç gülmüyor. Dişlerim bile böyle sinirli sinirli bakıyor herkese.
Hı.
Evet. Aslında benim bir tane arkadaşım vardı eskiden. İsmi de şeydi. Ee, neydi? Neydi? Anna'ydı. Sonra Anna beni böyle herkese kötülük yaptığım için senden arkadaş olamam dedi. Bıraktı gitti beni.
Ama sen kötü birisiyken anne seninle neden arkadaş olsun?
Ama Anna'ya hiç kötülük yapmadım. Sadece ona merdivenlerden ittim. Bu kötülük değil mi?
Kötülük.
Olsun, hiçbir şey olmadı ona ama. Bir de ısırdım ellerini.
Ne dedi?
Evet, ısırdım ellerini Anna'nın. Ona şaka yapmak istemiştim.
Zaten böyle
O yüzden gece uyurken yüzüne makyaj yaptım.
böyle şaka mı olur?
Evet, böyle şakalar da var biliyor musun? Ben böyle şakalar yapıyorum işte. Yarın e, bu akşam senin de yüzünü falan boyarsam görürsün.
Ne diyorsun? Benim yüzümü boyayamazsın. Bir türlü çıkacağım senden. Seni sevmedim ben.
Hayır, çıkamazsın diyorum. Bu evi kilitledim. Benden başka hiç kimse açamaz. Bakınsanıza etrafınıza. Çok korkunç değil mi?
Olmuş muyum? Olmuş muyum? Neredesin?
Bakayım bir bakayım. Neredesin? Gel bakayım.
Geliyorum, geliyorum.
Merdivenlerden aşağı in, ben buradayım.
Şurada mavi tokam var. Ben onu çok seviyorum.
Evet, olmuşsun olmuşsun. Tamam, sen de mavi tokalı bir şey ol. Bir- Birazcık korkunç gözükmüyorsun ama olabilir. Sen birazcık küçüksün ya, sevimli gözüküyorsun. Sevimli şeylerden nefret ederim.
Beni sevmiyor.
Evet, sevmiyorum ben, hiç kimseyi sevmem.
Ne? Ko.
Sadece birazcık canım sıkılır, o yüzden onlarla eğlenirim böyle. Gel bakayım, gel.
Nasıl yani?
Gel şuradan. Bir yemek pişirelim de yemek yiyelim. Akşama ne pişirelim?
Hmm.
Buldum. Örümcek pişirelim, ne dersin?
Olur olur. Çok severim örümcek yemeğini.
Çok mu seversin? Sen ne kadar böyle garip bir kızsın. Herkes örümcekten nefret ederdi oysa ki Pollyanna hiç sevmezdi örümceği. Bakayım şuradan. Neyse, vazgeçtim. Örümcek seviyormuş. Hamburger koyayım bari. Masa, masa yok mu bu evde ya? Ben niye bir masa almamışım? Koltukta mı yiyeceğiz biz yemek? Hiç misafirim gelmediği için ben masa falan almadım ona göre.
Ben masa getireyim mi?
Getir hadi bakayım. Kötülük yaparak getir, iyilik yaparak falan getirme.
İki, iki, iki kişilik olsun mu?
Olsun, üç kişiyi istemem ben yoksa evimde.
Allah sıkıştım.
Evet, nereye sıkıştın bakayım? Koy şuraya masayı, beraberce yemek yiyelim. Kurbağa bacağı mı yesek acaba?
Oo, çok severim.
Neyi çok seviyorsun sen?
Kurbağa bacağını.
Bu kız da biraz vahşiymiş ya. Zaten benim evimi merak edip içeri gelmesinden beri korkmuyor bile bir şeyden. Ne biçim bir kız bu böyle? Hiç böyle bir kız gördünüz mü siz?
Sen ne biçim bir annesin ya? Sen ne biçim anne?
Hiçbir şeyden korkmuyor.
Hadi bakayım.
Ne biçim annesin ya?
Ben anne falan değilim ya. Ben cadı Deryoş'um.
Ne? Der.
Görmüyor musun beni?
Masa bulamadım.
Bu eve masa falan olmaz. Bu evde genellikle kapı arkasından örümcek bulunur ve o ağza atıp yenilir. Evet.
Ö.
Neyse bu akşam yemek yemeyelim. Dolap da açılmıyor zaten. Ben alışveriş bile yapmam ki. Hiçbir şey yapmam. Çeşmeyi de kapatalım, su boşa akmasın. Sonra su faturasını ben ödüyorum. Küçük kız. Her şeyi açık açık bırakıp gidiyorsun.
Efendim?
Çeşmeyi falan açma diyorum sana. Faturaları ben ödüyorum. O yüzden karanlıkta oturuyorum.
Tamam.
Bir de dolap da açılmış. Oh vallahi kendi evi gibi kullanmaya başladı evime. Şimdi bu kız geldi ya, hiç kimse beni korkunç bilene bulmaz. Ne yapayım ben bu ben bu kızı göndereyim gitsin, yoksa Brookhaven köyündeki hiç kimse benim kötü olduğuma inanmaz. Hep gelirler benden. Şeker var mı sende cadı? Yumurta var mı sende cadı? Kek getirdim sana cadı. Börek yaptım sana cadı derler. İstemem istemem. Bu kızı göndereyim gitsin evimden. Kapıyı açayım, bırakayım gitsin. Bakalım nerede nerede nerede? Gel bakayım küçük kız. Şu kapı açık mı ne bir kontrol etsene.
Aa!
Oh, neyse ki evimden gönderdim. Ha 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 ha. Ben kötülüklerin cadısıyım. İyi kızlarla ne işim olabilir benim? Brookhaven köyünde herkes benim cadı olduğumu görür. İyilikten nefret ederim.